Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bu videomuzda Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemizi konuşacağız. Öncelikle mühendislik eğitimi, mühendislik bölümlerine dair eğitimi almak isteyen bir öğrenciyi İZÜ'de neler bekliyor? Neden İZÜ?
Mühendislik Fakültesi denince İZÜ'de öncelikle laboratuvarlar, çalışma altyapısı, zengin bir genç akademik kadro, bu akademik kadronun projeleri, fikri olan öğrencilere verdiği destek akla gelir. Bunun yanında da elbette ki üniversitemizin genel çalışma prensibi olarak öğrenciyi destekleme prensibimiz olduğu için bununla ilgili öğrencilerimize maddi destek de, yani yapacakları proje çalışmalarında maddi desteklerimiz de olduğu için zengin bir ortam beklemek.
Tarihi rektörlük binamızın önünde videoyu çekiyoruz. Mehmet Akif'in önce öğrencilik sonra hocalık yaptığı, çok uzun yıllar eğitime hizmet veren bir kampüste bir binada olması da sanıyorum en temel avantajlarından biri. Mühendislik Fakültemizin bölümlerini isterseniz konuşalım. Hangi bölümlerde eğitim veriyorsunuz?
Şu anda mevcut durumda 8 bölüm bulunmakta. Bunlar bilgisayar, yazılım, endüstri, gıda mühendislikleri bölümleri, moleküler biyoloji ve genetik, mimarlık ve iç mimarlık bölümleri şeklinde 8 programda destek vermekteyiz. Tabii burada lisansüstü eğitimlerimiz de var. Bilgisayar bölümünde yüksek lisans ve doktora, tezsiz program. Bunun yanı sıra elektrik elektronik mühendisliği bölümünde de bu yıl başlayan yüksek lisans eğitimi vermekteyiz. Mimarlık ve iç mimarlıkta da aynı şekilde lisansüstü eğitimlerimiz vardır.
Şimdi mühendislik öğrencileri için Teknopark çok önemlidir. İZÜ Zaim Teknopark'ta kampüsümüzde yer alan 72.500 metrekarelik çok büyük bir teknopark.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aynı zamanda siz oranın da yöneticiliğini yapıyorsunuz. Dolayısıyla size sormak bu anlamda daha da anlamlı.
Elbette.
Öğrencilerimiz İZÜ Zaim Teknopark'ın olanaklarından da yararlanabiliyorlar mı?
Kesinlikle. Yani bu yönde teşviklerimiz dahi bulunmaktadır. Nedir bu teşviklerimiz? Öğrencilerimizin orada gerek gönüllü, gerek zorunlu stajlarını yapma imkanları, kendi şirketlerini kurma, hayallerini gerçekleştirme için bir platform olma özelliği ki bunun biliyorsunuz ön adımı kuluçka dönemidir, ön kuluçka dönemidir. Biz bunlarda öğrencilerimize o projelerini ön kuluçkadan başlayarak şirketleşme sürecine kadar bütün adımlarda hem destekçisiyiz hem teşvikçisiyiz. Yani teşvik ediyoruz ki geleceğin büyük şirketleri de orada çıksın. Yani Teknopark öğrencinin bir şekilde üniversitede görmüş olduğu, almış olduğu eğitimin hayalinin gerçekleşme yerindeki ilk adım yeri olabilir.
Teknopark çok önemli. Bir de özellikle gıda mühendisliği programınızın çalışmalarını ağırlıklı olarak yürüttüğü bir de Sabri Ülker Ar-Ge merkezimiz var. Buradan yola çıkarak şunu sormak isterim. Ar-Ge projelerinde öğrencilerinizin yeri nedir? Bir şekilde yer alıyorlar.
Aslında Ar-Ge projelerinde öğrencinin yeri öğrencinin konusuna hakimiyeti ölçüsünde vardır. Yani konuya hakimiyet, biz bir profesyonel anlamda bir hakimiyetten bahsetmiyoruz. Almış olduğu derslerde eğer öğrencinin hocasıyla irtibatını bu aşamaya taşıma niyeti varsa hocası zaten bunu değerlendirip yapmış olduğu Ar-Ge faaliyetlerinin direkt kalbinde ona bir yerde veriyor.
Son olarak eğitim öğretim sürecinde sektörel işbirliklerini nasıl sağlıyorsunuz hocam?
Burada şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani üniversitemizin mühendislik fakültesinde bu yıl yine hayata geçirdiğimiz 7+1 programı dediğimiz iş yeri uygulamaları programımız vardır. Bu nedir? Bu öğrenci 7 yarı yıl fakültemizde derslerini aldıktan sonra 8. yarı yıl direkt sektörde sahasındaki ilgili firmayla çalışıyor olmasına, siz buna çıraklık deyin, kalfalık dönemi deyin, ne derseniz deyin ama 8. yarı yılını öğrenci sahada konusuyla ilgili bir firmada geçiriyor. Bu tabii çeşitli işbirlikleriyle mümkün. Bunun için imzalamış olduğumuz çok farklı protokoller var. Öğrencilerimize bu imkanı verebilmek için. Kaldı ki bunu şurada altını çizeyim. Yani bunu diyen öğrencimiz, ben 8. yarı yıl direkt sektörde olacağım. Böyle bir şey mümkün değil. Malumlarınız burası bir üniversite, kuralları var. O kurallar çerçevesinde öğrenci belli şartları sağlıyorsa bu öğrencilerimiz bu imkandan istifade edebiliyor. Kısacası burada öğrencinin istifade edebileceği protokollerimiz olduğu gibi hocalarımızın Ar-Ge faaliyetlerini, yapmış oldukları teorik çalışmaları hayata geçirebileceği, projelerini uygulayabileceği firmalarla yapılan olan sektörel üniversite sanayi işbirliği dediğimiz bu tür işbirlikteliklerimiz de mevcuttur.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.